Resul-i Müşteba aynı derde devasın sen. Musahhar emrine alem Muhammed Mustafa'sın sen. Cihanı Hazreti Allah yarattı zatine mahsus, sana Allah bila aşık Habibi kibriyasın sen. Senin zat-ı şerifindir. Bütün alemlere rahmet, garibu bir keze derman, bütün derde devasın sen. Cihanı zulmeti şirkten helas ettin muhakkak ki, karanlık kalplere nuri ilahi ziyasın sen. Medet ya Hazreti Allah. Şefi'al müznibin vasfı şerifin dir günahkâre, terahhüm eyleyip imdad eden sahibül vefasın sen.
Akar gözyaşları aşkı Resulullah için her an. Medet ya sahibel imdat, yetiş lütfu hüdasın sen. Büyüktür lütfu ihsanın, kapın darül amandır. Garibu bir keze meva, sahiyyül eshiyasın sen. Ferahüm eyleyip şahım, yetiş fahir günahkare. Bütün düşkünlere, bütün düşkünlere aynı şifasın sen.